Dünyanın en kapalı ülkesi olarak nam salan Kuzey Kore, yasaklar ülkesi. Bugünkü videomuzdaysa Kuzey Kore'nin sırrını gözler önüne sereceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 1. Songbun. Öncelikle Kuzey Kore halkı devlet tarafından Songbun adlı sistemle 3 ana sınıfa ve 51 kategoriye ayrılıyor ve her vatandaşla alakalı gizli bir dosya tutuluyor. Herkesin Songbun derecesi tüm yaşamını şekillendiriyor. İşini, yaşam standartlarını, evliliğini, eğitimini, askerliğini, devletten aldığı hizmeti. Peki niye Songbun diye bir sistem kullanılıyor? Kuzey Kore kurulduktan kısa süre sonra oluşturulan sistemin amacı rejimi ülke içinden gelebilecek tehditlere karşı korumak. Devlet her vatandaşı politik olarak güvenilir veya riskli oluşuna göre sınıflandırıyor. En önemli etkenler 1945'te Japonya'dan bağımsızlık sırasında atalarının sosyoekonomik geçmişi, Kore Savaşı sırasındaki etkinlikleri, Güney Kore veya Çin'de akrabalarının olup olmaması. Kişinin Songbun puanını en çok düşüren şey ise dış dünyada herhangi bir yakınının olması. Kuzey Kore'de yaşam önemli ölçüde bu sınıflandırmayla şekilleniyor. 2. Meslek seçimi. 12 yıllık zorunlu eğitimin ardından Kuzey Koreliler 3 ile 5 yıl gönüllü ama aslında zorunlu askerlikten sonra üniversiteye gidiliyor veya çalışmaya başlanıyor. Ülkede kişinin mesleğine kendisi değil, devlet karar veriyor ve bunda Songbun puanının rolü çok büyük. Songbun seviyesi düşük olanlar kentlerden uzakta kol gücüyle çalışılan işler yapıyor. Yüksek olanlarınsa üst düzey görevlere getirilmeleri çok olası. Ülkede meslek dağılımının yeteneğe göre değil, Songbun puanına ve rejime sadakate göre yapılması ülke ekonomisinin zayıflığının nedenlerinden bir tanesi. 3. İnternet. Kuzey Kore'de internetin hala yasak olduğunu biliyor muydunuz? Belli kurum ve kişiler Kwangmyong adlı ülke içi internet ağına erişebiliyor. Bu ağda devletin filtresinden geçen bazı yabancı bilimsel içerikler var. Belli kentlerdeki üniversitelerden, kamu ve endüstri kurumlarından erişiliyor. Ülke dışıyla bağlantı kesinlikle kurulamıyor. Yurt dışından bu ağa girmek veya buradan internete bağlanmak imkansız. İnternete çok az sayıda en üst düzey yönetici ve bir IT ekibi bağlanabiliyor. Bunun dışında ülkede radyo ve televizyonlar, fabrikada frekansları sadece devletin kanalını alacak şekilde üretiliyor. Böylece insanlar sadece internette değil, aynı zamanda radyo ve televizyonlarda da devletin uygun gördüğü içeriklere erişebiliyorlar.
4. Evlilik, aile. Dünyanın en kapalı ülkesi Kuzey Kore'de yaşam sırlarla dolu. Kuzey Kore'de evlenmeden ev kurulamıyor, aileyle birlikte yaşanıyor. Devlet evlenen çiftlere küçük bir ev veriyor. Songbun puanı evlilikte de önemli rol oynuyor. Bir kişi düşük puanlı biriyle evlenirse kendisi ve doğacak çocuğu da bundan olumsuz etkileneceğinden insanlar en az kendi puan seviyesindeki kişilerle evlenmeye çalışıyor. Ülkede görücü usulü evlilik çok yaygın. Aile bireyleri fabrika, kooperatif veya devlet dairesinde çalışma puanı kazanıyor. Bu puanlardan yapılan ödeme bir bütün olarak aileye gidiyor. Kuzey Kore'de ayrıca aile reisi kavramı yok. Yani ailede erkeğin herhangi bir üstünlüğü bulunmuyor. 5. Gece hayatı. Kuzey Kore'de gece hayatı aslında yok. Başkent Pyongyang'da az sayıdaki üst düzey partilinin ve büyükelçilik personelinin gidebildiği diplomatik club ve bir tane bar var. Bu barlarda Kuzey Koreli kadınlar üst düzey devlet yetkililerine hizmet etmekle yükümlüler. Onları eğlendirmek, mutlu etmek bu kadınların hayattaki tek görevleri. Bunun dışında kadınların çok iyi sır saklamaları da bekleniyor. Üst düzeydeki yöneticilerle zaman geçirip önemli konuların konuşulduğu sohbetlere katılan kadınlar hayatlarının sonuna kadar sessiz kalma yemini ediyorlar. Kuzey Kore'nin en dikkat çeken sırlarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Böylesine katı kurallarla yönetilen bir ülkede yaşamak ister miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.